Herkese iyi akşamlar. on dokuz Ekim iki bin yirmi iki Galata Köprüsü. Henüz balık giriş yapmadı. İlerleyen saatlerde inşallah olur. Şu an beklemedeyiz. Herkese rast gelsin.
Tam dipten bir tur.
Palamut bekliyoruz. İspari geliyor.
Ya işte dedim, yem yakalamaya uğraşıyoruz istavrit diye ama
Evet. Sabırsızlıkla palamut bekliyoruz ama ispari ile idare ediyoruz.
Evet, aynen.
Çalışmaya devam.
Değil mi?
Evet. İspari devam ediyor. Nasıl aldın abi bunu?
tam dipten bir tur yukarıda Karades'le.
Yem karides.
Karides.
Evet. Herkese rastgele canlar. İspariye devam arkadaşlar. Bugünün nasibi ispari. Bir tane de küçük ispari.
Bu da küçük ispare.
Tutan abimiz de burada.
Evet.
Herkese iyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar, sağ ol.
Start verdik. Palamut, palamut. Evet, açılış yaptın abi. Heh.
Eh gözünü seveyim. Eyvallah, herkese rastgele. Oh.
Şöyle bir kameraya tutayım be. Açılışı yaptık, startı verdik arkadaşlar. Evet. Devamı gelir inşallah.
Çıkarttın mı şeyini? Bir dakika.
Çok hızlı sardın ya ondan. Evet Süleyman Bey, hayırlı olsun. Başarıların devamını bekliyoruz. Sonunda bana da nasip oldu. Cemal Bey, ona bir bu tarafa alır mısın?
Benimki orada mı? Benim?
Cemal Bey, bu tarafa bir al. Evet. Bir göster kameraya Cemal Bey.
Bir çekeyim abi şöyle.
Sonuçta bize de nasip oldu arkadaşlar.
Ar arkadaş.
Patlattık. Yapıştırdık bir tane. Bize de nasip oldu.
Kolay gelsin, rastgele. Eyvallah.
Sonuçta
Benimki, benimki o tarafta bir yerde abi.
Şovlar devam ediyor arkadaşlar.
Siz aldınız.
Biz, biz de kalın, balıksız kalmayın.
devam kebro. Evet, Balık Avcıları grubunu takip ediyoruz.
Benim takım o tarafa geldi. Nerede acaba?
Balık Avcıları YouTube kanalına üye olmayı unutmayınız.
Evet, iskorpit geliyor.
Evet.
Onu şimdi
Sürpriz balığımız geldi. Kötü balık Nemo. Elini sürme.
sakın elini sürme.
Onu elini sürme, orada hiç iyi bir balık değil.
Evet.
O soluğu acilde alırsın o. Elini boksör gibi.
Nasıl alacağım?
Koreyimiz de geldi arkadaşlar.
Bir takımlar burada.
Canavarlar burada.
Of maşallah kiloluk. Gayet güzel boyu. Evet, ikinci balığımız da geldi. Ee, şöyle, oh, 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 sakin ol şampiyon. Şampiyon. Şampiyon sakin ol. Evet, Süleyman Bey şunu kovaya koyar musunuz?
Süleyman Bey ne hissediyorsunuz? Duygularınızı alalım.
Al Bey bir kameraya göster onu. Evet, balığım geldi. Yine aldım.
Ya oradan bir kurtarsana Cemal. Sen benim şeyde.
Üçüncü balığımı da aldım arkadaşlar. Hani bizim şekerparemiz? Evet. Gecenin dördünde gelen balık.
Alacağım. Sar abi.